İkinci dereceden bir bilinmeyenli denklem ise m kaçtır? Burada kuvveti kaça eşitliyorum? ikiye. M eksi iki. iki ise m sayısının dört geldiğini görebiliriz. Cevabımız da Denizli'dir. Fonksiyonu ikinci dereceden bir fonksiyon ise m değeri nedir? Yine kuvveti ikiye eşitlediğimiz zaman m kare eksi yirmi üç eşittir iki ise m kare eşittir yirmi beş. M sayısının beş veya eksi beş olduğunu bulabilirim. Yalnız bir diğer bilmemiz gereken de katsayı kesinlikle sıfırdan farklı olması gerekiyordu. M eksi beş sıfırdan farklı ise m sayısı kesinlikle beşten farklı olmak zorundadır. Cevabımızı da eksi beş olarak bulabiliriz. İfadesi ikinci dereceden bir denklem belirttiğine göre bu denklemin katsayılar toplamı kaçtır? Denklem ikinci dereceden olduğu için kuvveti ikiye eşitleyelim. N eksi üç iki ise n sayısının beş geldiğini görebiliriz. Yerine yazalım. X kare artı yedi x artı on üç eşittir sıfır ise. Burada katsayılarımız bir, yedi ve on üç olacak. Toplamları ise yirmi birdir. Denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Burada dört x kare eşittir dokuz olarak yazalım. Her tarafı dörde böldüğümüz zaman x kare eşittir dokuz bölü dört. Buradan birinci kökümüzün üç bölü iki, ikinci kökümüzün ise eksi üç bölü iki olduğunu görebiliriz. Denklemin kaç tane kökü vardır? dört x'i eşitliğin sol tarafına atalım. dört x kare eksi dört x artı bir eşittir sıfır. Burada iki x'e iki x ve eksi bire eksi bir olarak çarpanlarını ayırdığımız zaman iki x eksi birin karesi eşittir sıfır olarak bulabilirim. Denklemin kökü ise x eşittir bir bölü ikidir ve bir tane kökü vardır diyebilirim. Denklemin büyük kökü nedir? Burada x parantezini alacak olursam denkleme dört x artı yedi eşittir sıfır. Her bir kökü çarpanı sıfıra eşitlersem birinci kökümüz sıfır, ikinci kökümüz eksi yedi bölü dört olarak karşımıza çıkar ve büyük kökü istediği için cevabımız da sıfır olur.
Denklemin çözüm kümesi kaç elemanlıdır? X kare eksi dört x artı dört eşittir sıfır denklemini çarpanlarına ayıralım. Eksi iki eksi iki x eksi ikinin karesi eşittir sıfır olarak yazabiliriz. Burada denklemin kökünü bulmak için parantez içerisini sıfıra eşitleyelim. X eşittir iki. Yine çözüm kümesinin tek elemanlı olduğunu görebiliriz. Diğer sorumuzda denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Burada x eksi üçün karesi eşittir eksi dokuz olarak verilmiş. Biz sayıların ikinci kuvvetinin negatif bir sayıyı vermeyeceğini bildiğimiz için çözüm kümesine boş küme yazabiliriz. Denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Verilen denklem çarpanlarına ayrılmadığı için delta'yı bulalım. Delta b kare eksi dört çarpı a çarpı c olarak bulunurdu. Burada delta'yı hesaplayalım. Delta eşittir altının karesi eksi dört çarpı bir çarpı yedi. otuz altı eksi yirmi sekizden delta'nın sekiz geldiğini görebiliriz. Dikkat edin, delta eşit sekiz ve sıfırdan büyük olduğu için farklı iki reel kökü vardır diyorum. Birinci kökümüz eksi b eksi kök delta bölü iki a olarak bulunurdu. Ve ikinci kökümüz de bunun simetriği olan eksi b artı kök delta bölü iki a olarak bulunurdu. Şimdi birinci kökümüzü bulalım. Eksi altı eksi kök sekiz bölü iki çarpı bir. Yani eksi altı eksi iki kök iki bölü iki. Burada iki parantezini alacak olursam eksi üç eksi kök iki bölü iki. Buradaki ikileri sadeleştirelim. Birinci kökümüz eksi üç eksi kök iki. İkinci kökümüz ise bunun eşleniği ya da simetriği olarak düşünebiliriz. Eksi üç artı kök iki olarak karşımıza çıkar ve cevabımız da Denizli olarak bulabiliriz. Denklemin deltası otuz üç ise m kaçtır? Öncelikle sağ taraftaki ifadeleri sola atalım. iki x kare eksi m artı x eşittir sıfır. Burada deltayı hesaplayacak olursam birin karesi eksi dört çarpı iki çarpı eksi m. Delta'nın otuz üç olduğunu biliyorum. bir artı sekiz m. Buradaki biri otuz üçün yanına atalım.
otuz iki eşittir sekiz m. Her tarafı sekize böldüğümüz zaman m sayısının dört geldiğini görebiliriz. Diğer sorumuzda denklemin çakışık iki kökü varsa m'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Burada şu şekilde düşünelim. Çakışık iki kökü demek neydi? Delta'nın sıfıra eşit olması demekti. Şimdi burada delta'yı hesaplayalım yine. Delta eşittir m kare eksi dört çarpı dört çarpı dokuz. Biz bu ifadenin kaç olmasını istiyoruz? M kare eksi yüz kırk dört eşittir sıfır ise. Karşıya atalım yüz kırk dördü. M kare eşittir yüz kırk dört. M sayısı ya on ikidir ya da eksi on ikidir. Bizden toplamlarını istiyor. on iki artı eksi on iki. Bunun da ne olduğunu görürüz. sıfır ve cevabımız da Ceyhan'dır. Denklemin tek kökü olması için m'in alabileceği kaç tam sayı değeri vardır? Tek kökü demek delta'nın sıfır olması demekti. Delta'yı hesaplayalım. M kare eksi dört çarpı iki çarpı bir. M kare eksi sekiz eşittir sıfır olsun istiyorum. Burada sekizi diğer tarafa atalım. M kare sekiz ise M sayısının iki kök iki olduğunu görebilirim. Şimdi bizden istenilen m'in alacağı kaç tam sayı değeri vardır? Burada tam sayı değeri dediği için ve bizim bulduğumuz sonuç ise rasyonel bir sayı, yani köklü bir sayı. Dolayısıyla cevabımız da sıfır olur. Aşağıda verilen denklemlerden kaç tanesinin gerçek kökü vardır? Gerçek kökü demek neydi? Delta sıfır veya delta sıfırdan büyük demekti. Şimdi burada deltayı hesaplarsam birinci denklem için e, deltamızı da yazalım şuraya. B kare eksi dört a çarpı c idi. Birincide delta eşittir eksi üçün karesi eksi dört çarpı bir çarpı dokuz. Bu da nedir? dokuz eksi otuz altı. Dikkat edin, burada delta'nın sıfırdan küçük olduğu açık bir şekilde görülüyor. Dolayısıyla gerçek kökü yoktur. İkincide ise sekiz x'i diğer tarafa atalım. X kare eksi sekiz x artı dokuz eşittir sıfır. Delta'yı hesaplayacak olursak eksi sekizin karesi Eksi sekizin karesi eksi dört çarpı bir çarpı dokuz. altmış dört eksi otuz altı. Bunun da sıfırdan büyük olduğunu görebiliyorum. Dolayısıyla reel kökü vardır. Üçüncü denklemde yine eksi sekizin karesi eksi dört çarpı dört çarpı dokuz. altmış dört eksi yüz kırk dört. Dikkat edin. Bu da yine sıfırdan küçük olduğu için reel kökü yoktur diyorum. Dördüncü denklemde ise eksi altının karesi eksi dört çarpı beş çarpı eksi yedi. Bakın buradaki eksiler artıya dönüşür. Cevabımız da otuz altı artı yüz kırk. Yine sıfırdan büyük olduğu için reel kökü vardır diyorum ve iki tanesinin gerçek kökünün olduğunu görebiliyoruz. Denklemi için aşağıdakilerden kaç tanesi doğrudur? Şimdi öncelikle burada denklemde her tarafı bir ikiye bölelim. Şu şekilde. ikinin kuvveti olduğu için. yedi x kare eksi üç x eksi dört eşittir sıfır olarak bulabilirim. Burada delta'yı bir hesaplayalım. Delta eşittir eksi üçün karesi eksi dört çarpı dört çarpı yedi. Şurası eksi dört. Delta eşittir dokuz artı yüz on iki. Delta'nın yüz yirmi bir geldiğini görebilirim ve sıfırdan büyük olduğu açık mı? Açık. Birinci maddemiz doğru. Dördüncü maddemizin de direkt doğru olduğunu görebiliriz. Niye? Denklemin birbirinden farklı iki kökü vardır diyor. Burada da şartımız yine delta'nın sıfırdan büyük olmasıydı. iki ve üçüncüde ise denklemin bir kökü birdir. Bakalım. Birinci kökümüz eksi b eksi kök delta eksi b eksi kök delta bölü iki a demiştik. Kökü hesaplayacak olursam üç eksi kök yüz yirmi bir bölü iki çarpı yedi. üç eksi on bir bölü on dört, bu da nedir? Eksi sekiz bölü on dört, yani eksi dört bölü yedi geldiğini görebiliriz. İkinci kökümüz ise üç artı kök yüz yirmi bir bölü iki çarpı yedi demiştik. üç artı on bir bölü on dörtten on dört bölü on dört, yani cevabımız da birdir. Bakıyorum, denklemin bir kökü bir doğru. Denklemin bir kökü eksi dört bölü yedi, bu da doğru. Dolayısıyla dördünün de doğru olduğunu görebiliriz.
Denklemin gerçek kökü yoksa P için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Gerçek kökünün olmaması delta'nın sıfırdan küçük olmasıydı. Delta'yı bir hesaplayalım. üçün karesi eksi dört çarpı P çarpı eksi altı. dokuz artı yirmi dört P sıfırdan küçük olsun istiyorum. Burada dokuzu karşıya atalım. yirmi dört P küçük eksi dokuz ise her tarafı yirmi dörde bölelim. P küçüktür eksi üç bölü sekiz olarak bulabiliriz. Cevabımız da Denizli'dir. Denklemin iki farklı gerçek kökü varsa A'nın alabileceği en küçük tam sayı değerini istiyor. Bu sefer iki farklı gerçek kökü dediği için delta'nın sıfırdan büyük olmasını istiyorum. Delta eşittir sekizin karesi eksi dört çarpı eksi dört çarpı A. altmış dört artı on altı A büyüktür sıfır ise. Burada altmış dördü diğer tarafa atalım. on altı A büyük eksi altmış dört ise her tarafı on altıya bölelim. A büyüktür eksi dört olarak bulabiliriz. Şimdi A eksi dörtten büyük ise A'nın alabileceği değer eksi üç, eksi iki, eksi bir bu şekilde devam eder. Yalnız bizden istenilen en küçük, cevabımız da eksi üç olarak bulunur. Denkleminin kökler toplamı nedir? Burada içler dışlar çarpımı yapalım öncelikle. X kare artı iki x artı bir eşittir dört olarak bulabiliriz ve dördü eşitliğin diğer tarafına atalım. X kare artı iki x eksi üç eşittir sıfır. Bizden istenilen kökler toplamı. Biz kökler toplamını x bir ve x iki olarak tanımlayalım. Kökler toplamının eksi b bölü a olduğunu biliyoruz. Burada denklemde b dediğimiz sayı iki, x bir artı x iki eşittir eksi iki bölü birden cevabımız eksi iki olur. Kendisi ile karesinin toplamı iki yüz kırk olan doğal sayı kaçtır? X artı x kare eşittir iki yüz kırk. Burada denklemi düzenleyelim. X kare artı x eksi iki yüz kırk eşittir sıfır ise dediğimiz Burada denklemi çarpanlarına ayıracak olursam x'e x, on beşe on altı, işaretlerimiz ise artıya eksi. X eksi on beş çarpı x artı on altı eşittir sıfır olarak bulabiliriz. Burada x on beş olabilir ya da eksi on altı olabilir. Burada dikkat etmemiz gereken kural, x negatif bir sayı olabilir mi? Olamaz. Niye? İkisini topladığımız zaman iki yüz kırk olmasını istiyorum. Dolayısıyla cevabımız da on beş olarak bulunur. Denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Burada üç üzeri m'e dönüştürelim. üç üzeri m eşittir x olsun diyelim. Olsun. Burada dokuz üzeri m'e x kare eksi on iki x artı yirmi yedi eşittir sıfır olarak yazabilirim. Şimdi yine çarpanlarına ayıracak olursam dokuza üç eksiye eksi x eksi dokuz çarpı x eksi üç eşittir sıfır. Buradan x dokuz olabilir ya da üç olabilir. Peki bundan sonraki işlemde ne yapabilirim? Dikkat edin, yukarıda üç üzeri m eşittir x olsun demiştik. üç üzeri m'i önce dokuza, daha sonra da kaça eşitlemek zorundayım? üçe. Buradan m değerimiz bir olabilir ya da m değerimiz pardon iki olabilir ya da m değerimizin bir olabileceğini görebiliriz. Cevabımız da Edirne'dir. İfadeleri tam kare olduğuna göre m n farkı kaçtır? Burada şu şekilde yazalım denklemleri. X kare artı altı x artı m. İfade tam kare olduğu için bizim ikinci terimimiz neydi? iki çarpı birinci çarpı ikinci olarak yazılabilirdi. Burada biz ikinci terimin üç olduğunu görüyoruz ve artı ikincinin karesi yani dokuz olarak yazabilirim. Burada m değerimizin dokuz geldiğini görüyoruz. Yine ikinci denklemi yazdığımız zaman on dört x artı n. Yine on dört ifadesine iki çarpı yedi çarpı x olarak yazalım. Burada ikinci terim yedi olduğu için karesini alalım, kırk dokuz. N sayısının da kırk dokuz geldiğini görebilirim. Bizden m eksi n farkı isteniliyor. kırk dokuz eksi dokuzdan cevabımız da kırk olarak bulunur.
Denklemin çakışık iki kökü varsa m'in alabileceği pozitif değer kaçtır? Çakışık iki kökü demek delta'nın sıfıra eşit olması demekti. Burada m kare eksi dört çarpı dört çarpı dokuz eşittir sıfır olsun istiyorum. M kare eksi yüz kırk dört eşittir sıfır ise m kare eşittir yüz kırk dört. Burada m sayısı on iki olabilir ya da eksi on iki olabilir. Bizden pozitif değer istenildiği için cevabımız on ikidir. Diğer sorumuzda denklemin tam sayı kökü aşağıdakilerden hangisidir? Burada verilen ifadeler rasyonel olduğu için payda eşitleyelim. X eksi bir ve x ile genişlettiğimiz zaman ortak paydamız x kare eksi x, x eksi bir artı x eşittir yedi bölü on iki. Düzenleyelim. iki x eksi bir bölü x kare eksi x eşittir yedi bölü on iki ise içler dışlar yaptığımız zaman yirmi dört x eksi on iki yedi x kare eksi yedi x olarak karşımıza çıkar. Denklemi ikinci dereceden denkleme dönüştürelim. Şu ifadeyi karşıya attığımız zaman yedi x kare eksi otuz bir x artı on iki eşittir sıfır ise yedi x'e x dörde üç işaretlerimizi de eksi eksi olarak alalım. Burada şu şekilde düz çarptığımız zaman çarpanlarını ayırırız. Peki düz çarpıyorsam nasıl yazılırdı? Çapraz şu şekilde. X eksi dört çarpı yedi x eksi üç eşittir sıfır. Bizden istenilen tam sayı kökü. Birinci çarpandan tam sayı kökü gelmez. İkinciden ise x eşittir dört olarak bulunur.